Nevinin sınıfına hoş geldiniz çocuklar. Bugün sizlerle beraber bir ördek çizelim. Ördeğimizi baş kısmından çizmeye başlayalım. Hafif dairemsi bir çizgi çizerken başının üzerindeki tüyleri ilk önce oluşturalım. Daha sonra daire çizimimize devam edelim. Ama başın arka tarafındaki tüyleri de belirginleştirmeyi ihmal etmeyelim. Boyun kısmına inerken hafif eğri bir çizgi çizelim ve gövde kısmını ise yine hafif eğri bir çizgiyle belirginleştirelim. Kuyruklarını tüyler şeklinde yapalım. Bizim bebiş ördeğimiz için 3 tane tüy yeterli olacak. Ördeğimizin suda yüzdüğünü hayal ederek alt kısmındaki su çizgisini belirginleştirelim. Ama ördeğin tüylerini yine burada da çizmeyi ihmal etmeyelim. Gaganın alt ve üst kısımlarını birbirinden ayıracak olan çizgiyi ördeğimize doğru yaklaştıralım. Üst gagayı ve alt gagayı çizerek iki çizgiyi birbiriyle birleştirelim. Yine boyun kısmını oval bir çizgiyle yapıp göğüs kısmını da su çizgisiyle birleştirerek tamamlayalım. Ördeğimizin kanatlarını çizmeyi unutmayalım. Yine kanatları için hafif tüy görüntüsü vermeye çalışalım. İşte 3 tane çizgi bizim bu işi yapmamız için yeterli olacak. Ördeğimizin sevimli görünmesi için yuvarlak hatlı çizimler yapalım. Ördeğimize kocaman büyük gözler çizelim. Bu onun daha sevimli görünmesini sağlayacak. İşte ördeğimizin çizimi neredeyse bitti sayılır. Şimdi ördeğimizi renklendirmeye geçelim.
İşte çalışmamız sona erdi. Umarım beğenmişsinizdir.